Merhaba arkadaşlar. Bugün en iyi ölme yollarını deneyeceğiz. Arkadaşlar bu arada siz benim her çektiğim videoyu yayınlıyorum sanıyorsunuz da yok aslında. Mesela az önce çektiğim Minecraft videosunun normalde part 2'sini çekecektim. Ama öldüğüm için ondan sonra bir anda videoyu da değiştirdim. Bir anda part 2'den en iyi ölüm yollarına döndü oyun. O yüzden yeni video açtım. 55. Bir de buradan çıkarken de birkaç blok harcayacağım için. Dur ya şu yandan çıkayım. Keşke su olsaydı yanımda. Haydi bismillah. Öf, burada yer var, niye uğraşıyorum? Haydi o zaman buradan başlayalım çıkmaya. Hatta buradan. Buradan net ölürsünüz. Kumda yapmayayım ya bence. Kumda yapmayacağım. Biraz kötü bir tercih oldu. Tüm kumlar gitti çünkü. Kim bana vurdu? Kimse. Anladığım kadarıyla. Bu mesafede ölmemenizin imkanı yok. Tamam, MLG yapmayı biliyorsanız ölmezsiniz. Yani Dream gibi bir oyuncuysanız ölmezsiniz. Ama benim gibi çok kötü oynayan bir oyuncuysanız net ölürsünüz. Zaten yanımda su kovası falan bir şey de yok. Şu 8 bloğu da koyayım da öyle. Yani ilk yolumuz yüksekten at. Bulut'un hemen yanındaymışım, onu fark ettim. Bulut, Bulut. Bana gel Bulut. Bulut, tatlı Bulut. Hadi içimden gel. Altımdan gel. Altımdan mı geçiyorsun, üstümden mi? Yani.
İkinci yöntem. Suda kendinizi boğun ama bu su biraz küçük. Ben de diyorum niye olmuyor. Şu bloğu şunu da kırayım da. Güzel bu. 8 tane kilim var. Kil bloğu var mı acaba? Kil maskesi yaparız ben. Çok kötüydü. Zaten anlamında bilmiyorum kil maskesini. Boğulun. İkinci yol. Ben bir kere suyun altında elmas bulmuştum. Ama suyun en dibinde olduğum için alamadım. Hem de tahta kazmayla kazıyordum. Evet. İkinci yöntemimiz aslında yaratık tarafından öldürülmek. O yüzden mağaraya ineceğiz. Mağara bulalım. Hatta ben hep aşağı kazıyım. Zaten eninde sonunda düşeceğim mağaraya. Tut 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 tut. Bir şey deneyeceğim. Acaba bu da boğuluyor mu? Yok artık, video bitti.